Sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımızı sizler için karıştırıyoruz. Bakalım kartlarımız bugün bizlere sizler için neler söyleyecek. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili teraziler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle. Kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Bakın ne güzel bir kart sıçradı sizler için. Yıldız kartı arkadaşlar, şifalanma var, iyileşme var. Su şifadır arkadaşlar, biliyorsunuz. İçinizdeki dertleri, tasaları, sıkıntıları suya dökeceksiniz. Suya anlatacaksınız misali. Böyle bir yüklerinizden kurtulacaksınız. Ve kılıçların altılısı, bir yer değişikliği var arkadaşlar. Ya çalıştığınız yerde ya da bulunduğunuz arkadaş ortamında arkadaşlar, böyle birisine veya birilerine karşı böyle bir içinizdekileri dökme durumu olacak ama bunun akabinde de böyle bir yer değişikliği yapacaksınız. Yani o ortamdan uzaklaşacaksınız diyor kılıçların altılısı. Ve ay kartı, yüzleşmeniz gereken korkularınız var. Bakın kayığın yönü, yani kılıçların gösterdiği yön ay kartını gösteriyor. Kusura bakmayın konuşamadım. Yani ne kadar içinizdekileri dökseniz de biri veya birilerine karşı böyle rahatlasanız da kısa bir süreliğine, ama diyor ki ay kartı giderken de içinizde taşıyacağınız bir korku var, belirsizlik var. Bunlarla yüzleşmeniz gerekiyor. Ve şeytan kartı, bakın korkularınız, belirsizlikler sizi kendinize esir etmiş durumda. Aynı zamanda diyor ki şeytan kartı arkadaşlar, bir huyunuz var sizi rahatsız eden. Mesela bu inat olabilir, sürekli hani alınganlık olabilir. Bu huyunuz her neyse sizi esir ediyor. Bununla yüzleşmeniz gerekiyor. Yani bu korkunuzun veya bu alınganlığınızın altındaki gerçek sebep ne? Bunu bulmanız gerekiyor diyor şeytan kartı. Çünkü korkularınız var ve bu korkularınız sizi esir etmiş durumda. Aynı zamanda diyor ki kılıçların altılısı, nereye giderseniz gidin bunları kendinize götüreceksiniz. Yani oturup bunlarla yüzleşmeniz gerekiyor kurtulabilmeniz için. Ve dünya kartı, iş arayan terazi burçları, yurt dışı bağlantılı bir iş nasibiniz var diyor dünya kartı. Ve kılıçların dörtlüsü. Bir iletişimsizlik söz konusu arkadaşlar. Yani bu dönemde böyle bir sakinlik, sessizlik enerjisi size hakim. Kimseyle konuşmak istemiyorsunuz. Dinlenmeye, tatil yapmaya, kendinize baş başa kalmaya ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsunuz. Böyle bir sessizlik enerjisi hakim. Ama bakın adamın, kadının, her neyse arkadaşlar, böyle bir kılıç saklı. Yani diyor ki nereye giderseniz gidin düşüncelerinizi kendinize götürüyorsunuz. Ki burada da söyledim aynısını. Yani bunlarla oturup yüzleşmeniz gerekiyor.
Ve değneklerin dokuzlusu arkadaşlar. Daha önce yaşadığınız olumsuz bir olay size böyle bir ön yargı oluşmasına neden olmuştur. Değneklerin dokuzlusu. Yani önünüze ne fırsat çıkarsa çıksın o durumla ilgili ön yargınız buna engel oluyor. Arkadaşlar bu dönemde kendinizle yüzleşmeniz, korkularınızla yüzleşmeniz gerekiyor. Ve değnek kralı bir sabırsızlık enerjisi var. Arkadaşlar bu bir kolektif okuma. Hepsi size uymayabilir. Siz size uyanı olacaksınız. Ve mahkeme kartı. Ay kartı üzerine çıktı. Yani korkularınız her neyse bunlar gerçek oluyor diyor mahkeme kartı. Aslında sezgileriniz güçlü ve siz bir şeyleri hissetmişsiniz ki burada içinizdekileri bir veya birilerine döküyorsunuz. Bir nevi içinizdekileri kusuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bunlarda ne hissetmişsiniz onlar çıkıyor ortaya. Kulağınıza gelecek sözler, ortaya çıkacak olaylar var diyor mahkeme kartı ve bunun akabinde de yaşayacağınız bir korku, endişe var. Ve bir hayal kırıklığı arkadaşlar. Kupa kraliçesi, sizin için dua eden bir kadın var arkadaşlar. Bu anneniz, babaanneniz, anneanneniz, bu kadın her kimse sizin için dua ediyor. Sürekli gözü kulağı sizin üzerinizde. Ve kılıç şövalyesi, bakın bir hesap sorma, meydan okuma var. Ve dünya kartı üzerine çıkıyor. Yani diyor ki eğer korkularınızla yüzleşirseniz, cesaret ederseniz, meydan okursanız bununla beraber tamamlanma yaşayacaksınız. Yani bu olay bitecek. Ama bunun için de savaşmanız, mücadele etmeniz ve korkularınızla yüzleşmeniz gerekiyor. Yoksa bu olay ne kadar dinlenirseniz dinlenin, ne kadar o ortamdan uzaklaşırsanız uzaklaşın, gittiğiniz her yerde düşünceniz, zihniniz sizinle geliyor arkadaşlar. Bir su içmek istiyorum. Ve tılsım prensi, parayla ilgili bir dileğiniz gerçek oluyor arkadaşlar. Yani bu işi olabilir. Bir yerden bir para bekliyorsunuzdur, umudunuz yoktur, çok dua etmişsinizdir bunu almak için. Bu iş, para her neyse arkadaşlar bu dileğiniz gerçek oluyor. Tılsımlar bizim daha çok kariyer hayatımızı, iş hayatımızı temsil ederler. Bakın kılıçların dörtlüsü üzerine gelmiş. Bir dilek, bir dua yapmışsınız siz. Paraya da işle ilgili. Ve aslan adam kartı diyor ki askıya aldığınız işleriniz bu dönemde tekrar gündeme gelecek. Ve siz bir bilinçlenme, farkındalık yaşayacaksınız ki mahkeme kartında da söyledim. Bir ders alacaksınız birileri veya birilerine karşı ve bunun neticesinde de korkularınızla yüzleşmeniz gerektiğini öğreneceksiniz. Böylece bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Bundan kurtulabilirsiniz.
Ve kupası. İlahi bir el size uzanıyor arkadaşlar. Bir fırsatınız var. Çok güzel. İş arayan terazi burçları, bakın dünya kartında da söyledim. Bir iş fırsatınız var. Yurt dışı bağlantılı. Ki Tılsım Prensi de çıktı size. Bir dileğiniz, hayaliniz gerçek oluyor. Maddi, para veya işle ilgili ve tılsımların ikilisi. Arkadaşlar siz maddi yönden bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Yani hakkınız olan bir mala el konulmuş olabilir, paraya el konulmuş olabilir. Bu her neyse bir kısır döngü haline gelmiş diyor tılsımların ikilisi. Ve bakın söylenen sözler, dönen olaylar çıkıyor ortaya. Korkularınız her neyse güvendiğiniz kişiler tarafından yapılıyor. Çünkü siz böyle bir korku, endişe yaşamışsınız. Bunlar çıkıyor diyor ortaya. Bir ikilemde, bir kısır döngü içerisindesiniz maddiyatla ilgili ve bu durum her neyse elinizi kolunuzu bağlamış. Kendinizi çaresiz hissetmenize neden olmuş diyor kılıçların sekizlisi ve joker kartı arkadaşlar. Dünya kartı, kılıç şövalyesi ve joker kartı. Yani siz savaşırsanız, meydan okursanız, hesap sorarsanız, kısacası korkularınızın üzerine üzerine giderseniz bakın bir yükünüzden kurtuluyorsunuz. Bir kuş misali hafifliyorsunuz diyor joker kartı. Ve bununla beraber çok güzel de bir başlangıç yapacaksınız. Kupa prensi, ilişkisi olmayan terazi burçları, kariyer sahibi, maddi olarak güçlü birinden size bir teklif var. Duygusal bir teklifiniz var arkadaşlar. Ve Azize kartı. Azize kart diyor ki arkadaşlar, sabredin. Sükût altındır. Sabırlı olun, sezgilerinize kulak verin. O size en doğrusunu gösterecektir. Olaylara bir süre müdahale etmeyin. Sabredin ve doğru zamanı bekleyin. O zaman harekete geçin. Ve aynı zamanda siz bu meydan okumayla beraber hem tamamlanma yaşayacaksınız arkadaşlar, hem bir denge yakalayacaksınız hayatınızda. Ve tılsımların dokuzlusu. Çok güzel maddi bir nasibiniz var arkadaşlar. Bolluk bereket bahçesindesiniz maddiyat olarak. Arkadaşlar bu bir kolektif okuma. Hepsi size uymayabilir. Siz size uyanı alacaksınız. Ve kılıçların yedisi. Bakın bir ihanet. Arkadan oynanan bir oyun. Sinsi bir insan, kurnaz bir insan. Ay kartı, mahkeme kartı ve kılıçların yedilisi. Korkularınız, kime karşı şüphe duyduysanız bu gerçek arkadaşlar. O kişi tam da düşündüğünüz gibi biri diyor. Kılıçların yedilisi. Size parayla ilgili bir oyun oynanmış. Bir hak yeme durumu olmuş ve ermiş kartı. Bu durum sizi bayağı duygusal olarak etkilemiş arkadaşlar. Böyle bir sessizlik hakim olmuş. Böyle bir içe yönelme, içe dönme.
Ve tılsımların altılısı. Bakın adil bir kişi tarafından yapılan haksızlık son bulacak. Bir kişi olaya müdahale ediyor ve bu kişi bir elinde terazi tutuyor. Yani adalet duygusu yüksek biri bu kişi. Ve bu kişi haksızlığa göz yummuyor. Yapılan haksızlığa el atıyor ve herkese hakkı olanı bölüştürüyor diyor arkadaşlar. Bakın kılıçların dokuzlusu. Kaygı, endişe, stres, uykusuz geceler. Arkadaşlar bu maddi zarardan çok siz size yapılan oyuna kafayı takmışsınız. Çünkü bu kişi güvendiğiniz kişiler öyleymiş ve siz bir şeyleri hissetmeye başlamışsınız bir süre sonra. Kılıçların yedisi diyor ki tam da düşündüğünüz gibi insanlarmış diyor. Yani sezgilerinizde, korkularınızda aslında haklıymışsınız. Bakalım kılıçlar bize hangi kartı gösterecek? Bakın güç kartı. Arkadaşlar bu olay sizi daha çok güçlendirecek. Cesaretleneceksiniz. Yeter ki sabırlı olun diyor size kartı ve artık doğru zamanda harekete geçin, hesap sorun. Bununla beraber bir kuş misali hafifleyeceksiniz. Çok güzel bir başlangıcınız var. Bir bonus kart çekelim. Kartın sıçradı arkadaşlar, konuşamadım kusura bakmayın. Bakın korku, endişe, cesaretsizlik, özgüvensizlik, yerinizden kıpırdayamıyorsunuz. Elinizdekilere sıkı sıkıya sarılmışsınız, diyorsunuz ki eğer ben adım atarsam, eğer ben risk alırsam, eğer ben hesap sorarsam acaba elimdekileri de kaybeder miyim? Bu durum her neyse arkadaşlar size bir kaybetme korkusu yaratmış ve o kaybetme korkusu aslında sizi kendine esir etmiş. Bu korkunuzun altındaki gerçek neden ne? Bununla yüzleşmeniz gerekiyor diyor güç kartı ki güç kartı arkadaşlar bir nevi kendinizle yüzleşme kartıdır. Bununla artık yüzleşmeniz gerekiyor diyor güç kartı. Evet sevgili teraziler, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.